A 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 A. Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Kurnatik diye bir adamı izleyeceğiz. Evet, Kurnatik diye bir adamın tepkisini vereceğiz arkadaşlar. Kurnatik diye bir adamın tepkisini vereceğiz. Kurnatik adam böyle ağzını şapurtararak yemesi nasıl bir duygu? Mesela iğrenç şeylerin dünyadaki her şeyi, mesela her şey ama her şeyi yiyen adam. Ama ismi normalde Kurnatik. Eğer o zaman videoya geçmeden ilk önce kanala abone olup like atmayı unutmayın. 1, 2, 3, geç videoya. Evet. Ne yapıyormuşuz burada? Bunları evde denemeyin. Bakın bunlar gerçek değildir diyor. Aa, o ne, bir adam var. Karnı acıktı. O gözleri. Aa, Charlie'ye bak. Onun ismi Charlie. Zaten kavanozda yazıyor. Kavanozunda yazıyor. Bu ne? Kibrit. Bak onu yersen seni öldürürüm. Kibrit yedi. Kibrit yedi. Kibrit yedi salak. Manyak çocuk. Onları nasıl yiyorsun lan? Bak. Kutuyu yersen senin, onları yakarsan seni öldürürüm. Sakın yakma. Yapma. Yapma. Onları yakarak mı yiyecek? Salak herif. Salak herif ya. Salak herif. Onları yedi. Yangın çıktı diye alarm veriyor bir de. Yok artık, bak adam şaşa kaldı. Ne yapıyor bu gerizekalı diye. Yanmış şeyleri yiyor diyor. Bir suyu var altında bir de. Bak Charlie bundan hiç hoşlanmadı. Altında suyu var ama. Ay. Video bittikten sonra kusacağım. Oğlum onları yiyeceğine bunu ye. Onları yiyeceğin, onları içeceğine bunu iç. Ne onları içiyorsun, ne yiyorsun? Salak ya. Salak. Salak. Suyunu içme bari. Suyunu içersen seni öldür. Yapma.
Yok artık yani. Adamın saçı da mahvolmuş. Ne kadar gerizekalı bir adamdı. Diğer videosuna geçiyoruz. Aa, bu ne? Şef var. Bir tane Charlie yine bir tane Charlie'miz her zamanki gibi videoda. Karnı acıktı. Aa, tost yapacak. Aa, hadi çılgın adam. Seni bekliyoruz. Bu ne lan? Cımbızı yedi. Sen cidden öleceksin. Yani birkaç saat sonra ölürsün. Yani birkaç saat sonra ölürsün. Ekmek. Ekmek. Kızart ekmeği. Oh, öyle şeyler ye işte. Bakın ben Kurnati'ye adam gibi şey öğrettim. Bunu ye dedim. Gitti ekmeği yedi. Ama o herif. O herif tamamen ekmeği yeme demedim. Paketi de yedi ya. Ayı. Paketi de yedi baksana. Oh, afiyet olsun. Yarasın koçum. Yarasın. Ağzını şapırtıyor ya. Siz de pakette siz tiksindiniz mi? Tiksindiniz mi siz de? Tiksindiniz mi? Ah. Paketi yeme. Paketi yiyince tiksiniyorum. O ne, reçel? Reçel galiba o, değil mi? O ne? Reçel mi o? O ne lan oğlum? Ha, reçel reçel. Reçel bu. Taze taze reçel ha. Ama paketini yeme. Paketini yeme. Paketini. Oğlum ya, sen manyak mısın ya? Paketini yeme. Paketini yiyor. Seni öldüreceğim ben videodan sonra. Böyle pat pat diye söyleyeceğim. Oğlum tost yiyeceksen adam gibi şeyler ye lan. Tost yiyeceksen adam gibi şeyler ye. Duydun mu lan? Ne oldu ya? Koca ekmeği yedi ya. Koca ekmeği yedi ayı. Adam sürekli video atıyor bir de. Bak youtube.com.tr youtube.com kurnatik diyor.
Ya yapma artık, paket sesi geliyor manyak herif. Aa bak pastırma var, pastırma ya orada. Pastırma. Gittikçe ben de deliriyorum ha. Ya ben resmen şu kadar kemikli birisiyim dedim. Allah, reklam girdi arkadaşlar. Evet, reklamdan sonra geri dönüyoruz arkadaşlar. Ben zayıfım ya. Kemikliyim ben. Kemikli. Neyse. Aa kakao. Onunla kahve yapsana. Adam gibi şeyler yiyor ha. Onu şey yap. Çaydanlık. Salak herif. Onu şey yapacaktım. Kahve makinesine dönüp onları su yapacaktım. Kahve olacaktı o. Geri zekalı. Türk kahvesi olacaktı. Ah, telefon gitti. Ağzım. Camlarla kaplı. Ağzım. Cam. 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 Cam yersen ne olur ki? Cam yersen ne olur ki cam? Ağzım. Ağzım. Kırık camla kaplı. Allah, bardak kırılma sesi geliyor bir de. Ağzım, ağzım, ağzım. Ne manyaksın sen ya? Kalbim. Oh. Ne yapıyorum ya ben? <laughs> Aa, portakal. Portakalı soyup yiyeceksin ama. Sonra üstünü bıçakla keseceksin. Lan gerizekalı, kabukla yeme demedik. Lan gerizekalı ya. Kabukla yeme demedik herhalde. Kabukla yeme demedik lan. Ya salak. Böyle ya. Ben nasıl satayım? Video ne zaman bitecek? Kulonatik. Kulonatik. Abi kabukla yiyor ya. Kabukla yenilir mi lan? Kabuk yersen ne olur ki? Ancak kurkatla kabuk. Bir tane kabukla yiyecek meyve var. O da kurkat. Otellerde olur ya böyle tatlıların üstüne koyarlar. Ama kabukla bu yenmez.
Ben kimi kandırıyorum ki? Ben kimi kandırıyorum ki zaten? Adam kabuk yiyor. Lan ekmek pişti orada. Piş pişik oldu. Piş pişik oldu. Piş pişik oldu ekmek. Kesin yanmıştır o ekmek ya. Benim babaannem bir koyuyor ekmeği 2 dakikada çıkartıyor. Aa, şimdi geldi. Lan yanmış bitmiş gibi oldu. Bak ben demiştim. Ben demiştim. Salak elini yaktı. Ya oğlum ya kömür olmuş ya. Nimet gitti. O pastırma pastırma. En çok istediğim buydu zaten. İyice delirdim. O nasıl bir pastırma lan? Bizim ülkemizde şu kadar şu kadar pastırma ya vardır yani. Gösteremiyorsam da. Ne yapıyorsun lan? Çatalla yedi. Lan çatalla yenilir mi eşşoğlu eşek? Yani bizim şeyimizde öyle etler olmaz yani. Ama çatalla niye yiyorsun? Elinle. Oo bak seviyorum seni. O kadar ye demedik lan. He şeye koyacakmış. <laughs> Bilmiyorum he. Ama kızar o kömür ekmeği yemesin. Paketi yeme. Heh. Pastırma kokuyor ya. Dayanamadı direkt yedi. Böyle. Ey, paket ama şeyinden daha o cıvık cıvık paketlerden çok hoşlanmıyorum. Bu nasıl noodle kokuyorsa anlamadım. Mesela ben de bunu yiyebilir miyim mesela? Ne? Bunu yiyebilir miyim? Anlamıyorum. Bak onu da ye. He? He? Lan aç hayvan versene birazcık ona. Charlie'ye vermiyor eşşoğlu eşek. Aha. Ya ne olacak ki? Abi ya öf. O yumurta ama onu pişir ya. Öyle yeme. Öyle yeme, öyle yeme. Sakın yer seni öldürürüm. Kabuğunu yiyeceğim. Cips yeme sesi gibi bir şey geliyor. Ama cips yeme sesinin birazcık daha kalını. Acaba kabuk midemize inerse acaba içimizden tavuk mu çıkar? Bir sürü civciv çıkar böyle. Oo, en çok bunu bekliyordum işte. Aman birazcık midem bulandı. Yapma. Sakın yapma. Yapma. Yapma.
Ay, kömür ekmek, kömür ekmek, kömür ekmek. Anlamıyorum senin böyle videolarını. Tamam bırak. Yeter. Yeter, midem bulandı eşşoğlu eşek. Ay, ağzımda kömür ekmek var. Ve pastırma. İğrendim, pastırma var. Oo, kusacağım. Parmağını da yaradı ya. Eşşoğlu eşek. Geğirdi. Adam hayretler içerisinde kaldı. Ne yapıyor bu geri zekalı diye. Anlamıyorum ya. Videosu bitti zaten. Neyse, bu videodan bu kadar olsun. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.